Herkese selam olsun. Hepiniz yeni videoma, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün bir tık daha iyiyim. Kendimi iyi olmak için de zorluyorum açıkçası. Neyse sabah kalktım. Nevresimlerimi hemen makineye attım. Normalde pazartesi günleri değiştiririm ama bu pazartesi o enerjim yoktu. Kurutmaya attım şimdi onları. Daha sonra yani gelince Yaren'inkileri halledeceğim. Dedim makineye çamaşırları atınca çay suyumu koyayım. Sonra dedim ki Yeşo sen gidip de iğne oldun mu olmadın. İğneye gittim. Oradan BİM'e uğradım. Sizlere çekmedim. BİM'de de zaten böyle yani bir şeyler kalmıştı ama çekmedim. Bir dolaştım. Sonra arkadaşlarım geldim kahvaltı yaptım. Şimdi saatlerimiz 1 oldu. Üstüme başıma çeki düzen verdim. Ne yapacağım? Dün söylemiştim ya, İş Bankası'na gideceğim. Şu imza neymiş bir öğreneyim, imzayı atayım. Oradan da saçlarım farkındasınızdır. Bu önleri de bayağı beyaz kalmış. Böyle istediğim gibi bir renk olmadı. Açık bir renk oldu. Bakalım kuaförüm ne diyecek? Niyetim saçlarımı bayağı böyle önü uzun arkası kısa kestirmek. O model bana yakışıyor. Rahat da kullanıyorum. Öğlen ezanı da okunuyor. Ama ve lakin hani bana her sefer böyle uçlarından az az alalım diyor. Öyle öyle tazeleyelim diyor ama artık saçlarım bayağı bir yıprandı gerçekten. Bir arkadaş yorumlara şöyle bir göz gezdirdim. Demiş ki Yeşim abla senin gibiydi. Yumurtayla zeytinyağını karıştırdım. Saçlarım şu an yumuşacık ama benim ona artık şeyim kalmadı yani. Böyle ne bileyim bir an önce artık saçım toparlasın istiyorum sanırım. Neyse işte onu da halledeceğim. İbrahim abiye uğrayacağım. Bir saç boyası soracağım. Hani bu baya baya kapanmadı. Şu an çok görmüyorsunuz ama yüzüme böyle çok gitmedi. Solgun gösterdi beni makyajsız. Öyle onları halledeceğiz. Ben gelene kadar kurutma biter. Artık kaderine bıraktım. Nevresim nasıl olur, mıncık mıncık mı olur bilmiyorum. Geçenlerde bu montu giydiğimde soran arkadaşlarım olmuş. Çok beğenip link isteyenler olmuş. Yaren'e geçen sene almıştık. Biz ana kız bazı şeyleri beraber giyiyoruz. Ama bunu hiç giymedim. Bana yakışmaz zannetmiştim. Ama ikidir, hatta bu üçüncü giyişim böyle ne bileyim suratımı, rengimi açtı gibi geldi. Şöyle bugün giydim, içine de sivit giydim. Mavi kotumu giydim. Spor ayakkabı, çantamı da alıyorum. Şimdi arabayla gideceğim tabii ki. İşlerimi halledeyim. Gelince de yemek işlerine bakarız. Artık ne yaparız bilmiyorum. Brokoli ile şey var, karnabahar. Olmazsa fırına atarız. Yaren de isterse tabii. O zaman çok konuşmayayım. Şöyle çantamı da alayım. Hadi gidelim arkadaşlarım. Bakalım neler yapacağız. Ne güzel çimen koktu da yalnız var ya bildiğiniz buz gibiymiş. Anam ben çok ince giymişim. İş Bankası hemen burada. Trafiğe ne olmuşsa yine. Sevinç Hanım'dı galiba arayan bayan ama neyse buluruz. Haydi bakalım. Tam zamanda geldim, yeni açılmış.
İmza işini hallettim. Şimdi kuaföre gidiyorum. İnşallah sıra yoktur. Bakalım. Aklıma koydum ya, bugün yaptırayım da. Ben de rahatlayayım. Dönüşte de saç boyası. Gerçi şeye de sorarım şimdi de. Şafak abiye. Evet, Elsi'ye geldim. O siyah bluzu deneyeceğim de. Yeni beni görmeye hazır mısınız? Evet. Şöyle yapayım. Nasıl olmuş? Evet, kısaldı ama bayağı kırıklarım gitti gördüğünüz gibi. Neyse. Şöyle kendime çevireyim. Bu saçı normalde seviyorum. Kırıklar gitsin diye de iyi oldu. Arkası böyle açık oldu. Kat oldu. Bakalım biraz da böyle kullanalım. Yaza kadar uzar, ışıltı attırırım. Evet, şu an bayağı bir kısa. Olsun ya, anca toparlardı. Ay, bluzu denedim, çok kısa oldu. Hiç güzel durmadı. Üstten iyi durdu da çok tam göbek hizasında. Cık, olmadı. O yüzden gidiyorum. Allah. Eve geldim arkadaşlar. Ben geldim. Yaren çıktı. Çarşıda işim var anne dedi. Ondan sonra o bir şeyler atıştırmış. Ben de ne yapacağım biliyor musunuz? Hemen gördüğünüz gibi patates çıkardım. Patates oturtma yapacağım Allah nasip ederse. Kıymayı çıkardım. Yine kıymamız erimezse hızlı bir şekilde sote yaparak kavururuz. Evet, yine sesleri eşliğinde. Çarşıda çok gezmedim. Hatta hiç gezmedim. Trafik de o kadar yoğundu ki anlatamam sizlere. Sonra ablam aradı, işte yarın eğlence varmış. Dedim ki abla böyle canım eğlenmek istiyor ama gitmek istemiyorum. O da aynı ben de öyleyim Yeşo, o zaman gitmeyelim dedi. Tamam dedim, zaten yarın ablamın kuaför işi var arkadaşlar. Kaşlarına rötuş atılacak. Beraber gideceğiz. Randevusunu ben aldım Gülsüm Hanım'dan. Kaşları güzel oldu. Aslında Ramazan gelmeden benim de yaptırmam gerekiyordu ama artık benimkisi Ramazan sonrasına kaldı. Çünkü yani Ramazan'da yaptıramam. Bir hafta falan suratınıza su değdirmemeniz gerekiyor. Banka işimi hallettim. Kuaför boştu. Şafak abi kesti saçlarımı. Öyle işte. Şimdi bunu yapayım. Yanına makarna mı yapsam, bulgur pilavı mı yapsam, şöyle domatesli falan. Onu bir bilemedim. Bakacağım artık duruma göre. Yoğurdumuz var. Güya karnabahar, <laughs> brokoli diyordum ama onlar herhalde bugün olmayacak. Şimdi ben bunları fritöze atacağım. Fritözde böyle ikindi ezanı okunuyor. Ay zaman ne kadar çabuk geçiyor. Vallahi.
Zaman çabuk geçiyor. Burnum kaşındı. Yaren saçlarımı çok beğendi. Anne vallahi çok güzel olmuş dedi. Ben hemen önüme bir toka taktım. Böyle takma ama diyor. Öyle şimdi ben bunu hemen halledeyim. Yemeği sizlerle beraber yaparız. Aramakmış oysa sevmek. Özlemekmiş oysa sevmek. Birden aklıma geldi böyle. Şöyle kalın kalın yapsam mı dedim ama çok mu kalın yaptık? Neyse az yapacağım zaten de. Ay. Böyle ufak bir tencere. Birazdan bir Nescafe içeceğim ama. Dünden beri Nescafe Nescafe diyorum. Uuu, sesleri eşliğinde şöyle hemen fritöze patateslerimi attım. 185 derecede 20 dakika. Bir tane daha patates ekledim. Dayanamadım. Yağ koydum. Tuzunu eklemedim. Hadi bakalım. Soğanla sarımsak kavrulurken kıymayı da böyle döndüre döndüre eriteceğim. Kırmızı biber ekleyeceğim. Şoktan şöyle mini bir alışveriş yaptım. Su aldım. Bir koli muz aldım. Elma Yaren istediği gibi değildi. O yüzden 3-4 tane aldım. Bir de kızımla ben bunu çok seviyoruz. Aslında bizim aldığımız marka bu Şok'un markası değildi ama onu bulamıyorum. O yüzden bir tane bundan aldım. Bu da güzel ama. Dün de Türk çikolata almıştım. <laughs> Hatta göstereyim size. 2 tane almıştım. Yaren birini yemiş. Acayip severim. Böyle çocukluğum aklıma geliyor ya. Ha, Çokokrem'in kutudaki yani kasedeki tadı eski tadı değil tabii de. Yine de bazı şeyler gerçekten çocukluğumuzu çok andırıyor ya. Vals vardı bilir misiniz? Biz Rap'ta lojmanlarda büyüdük. Buradan selam olsun beni Rap'tan izleyenlere. O zaman bakkalımıza valsler gelirdi. Çilekli, muzlu, Halley gibi düşün ama adı valsti. Benim yaşıtımda, yani benim yaşımda olanlar hatırlarlar. Ey gidi günler. Neyse patatesler şimdi birazdan şey yapar. Onları da çeviririz. Şunu bir eritelim hayırlısıyla. Kıyma da almam lazım. Bu da son kıymammış buzlukta. Bir et kıyma alışverişi yapacağım inşallah Ramazan için. Hadi eri bakalım. Sosu böyle sulu yaptım arkadaşlar. Biber salçası koydum. Biberini koydum. Kırmızı, yeşil, sarımsak var, domates var. Patatesler böyle. Patates yağlı olmadığı için bunu bir tık yağlı tuttum. Şimdi sizlerle beraber koyup hemen fırına diyecektim. <laughs> Ocağa alalım bakalım. Buradan Zeynepciğime selam olsun. Arkadaşımı öpüyorum. Onunla ses atıyorduk birbirimize. Bismillahirrahmanirrahim. Ay yaktı elimi.
Oh. Bunu çok az sulu severim ben. Bol acılı da yaptım şöyle. Vallahi mis gibi oldu. Şuna bir su dolandırayım. Şurada sıcak suyum vardı. Aynen. Şimdi yemek pişerken ben çaydanlığı falan cifleyeceğim. Nevresimleri kurutmadan çıkardım. Onları güzel bir şekilde yerine geçireceğim. Evet, vallahi çok güzel göründü yemek. Kapağımız nerede? Kapağımız da burada. Son halini sizlerle paylaşırım. Yanına yaparsam bulgur pilavı yapacağım. Salata yaparız. Daha ne olsun. Allah herkese çok versin. Kurban olduğum Allah. Ben eve geldikten sonra kendimi göstermedim size, değil mi? Kabanla çünkü çok belli olmadı. Hatta şöyle geleyim. Saçım böyle arkası bombeli oldu. Renk de evet bakın kamerada çok güzel gözüküyor ama bir tık şuralarım açık oldu. Ya aynısını alıp tekrar üstünden vuracağım. Bugün İbrahim abiye uğrayacaktım ama uğrayamadım hiçbir şekilde. Ya çok dolaşmadım çarşıda. Zaten çok aşırı bir kalabalık vardı. Hatta Yaren çarşıya gitti. Bir işi varmış. Onu halledecek, gelecek. Anne diyor otobüsler bedavaymış diyor. Dedim ben arabayla gittim. Hiç haberim bile yoktu. Neyse şimdi bulgur pilavımı koydum. Hemen Magnolia ile şöyle Nescafe keyfi yapacağım. Böyle midem bir kıyıldı. Kahvaltıyı da çok sağlam yapmamıştım. Ne yalan söyleyeyim. Instagram'da paylaştım. Orada çok beğenmişler. Bana gittiğini söylemiş bazı arkadaşlar. Kısa saçın. Evet kısa da gidiyor. Ya hayallerim uzundu. Hani böyle uzatmaktı ama maalesef sadece şuralarda kaldı arkadaşlar. Az bir şey. Fark ediyorsunuzdur ama buralarım kendi saçım. Çok şükür ya. Kafam rahatladı gerçekten. Bilmem bir enerjim de yerine geldi sanki. Saç kestirmek hani böyle saç kestirmek değil de kendine bakmak her zaman biz bayanlara iyi gelir ya. Sanırım ondan kaynaklı. Hadi şimdi kahveleri yapalım. Siz de benimle birlikte kahvenizi yapın. Balkona geçelim. Ama balkon bugün serin. Bayağı serin yani. Kahve suyumuz kaynıyor. Şöyle çorba tenceresinde yaptım pilavı. Çünkü Yaren bulgur pilavı çok sevmiyor. Patates oturtma da bu şekilde mis gibi oldu. Şimdi ben dediğim gibi hemen şöyle kaşığımı da alayım arkadaşlar. Kahve dökmüşüm şuralara. Magnolia son 2 tane kalmıştı. Bir tanesini şimdi ben yiyorum. Bir tanesi de Yarenciğimin. Ama bunun yarısını yerim. Yarısını da akşam çayıyla yerim inşallah. Dün içemediğim şu Nescafe'yi bugün içeyim artık. Bazen kahve içecek zaman olmuyor ya. Nasıl bir iş güçse, nasıl bir koşturmaysa hayat. Evet. Şöyle iyice çözülsün. Baksanıza. Hadi bakalım gidelim balkonumuza. Bugün her şey bir lekelenmiş. Niye ki? Şunda da bir leke var sanki.
Haydi. İşte böyle streçle kapatınca Magnolia ilk gün yapmış gibi. Bugün üçüncü gün mü? Tabii. Akşam da olmak üzere. Hadi bakalım ne çıkarsa bahtıma.
Boyu yenileme garantisi var.
Reklam.
Hemen bireysel sağlık sigortasıyla <laughs> ailenizi Anadolu Sigorta Güvencesine alın.
Ben deminden beri çekiyorum diye bir kaşık Magnolia yedim. Şunu da kısayım. Bunu ya Barış ya Yaren frekansını değiştirmiş. Vallahi bir baktım çekmiyormuşum. Size kıvamını göstereceğim demiştim ya. Kıvamı böyle arkadaşlar. Şu çileğimizi böyle alalım da onu en son yiyeceğiz sapından tutup. Yine her zamanki gibi çok güzel olmuştu vallahi. Kıvamlı ve harikaydı. Şimdi şöyle akşam olmadan, hava kararmadan şurada bir kahve keyfi. Bakın bunu çok seviyorum da içtiğiniz zaman buradan aşağıya gidiyor ister istemez. Ama görüntü nasıl? Harika. Hadi bakalım. Ne uzun reklammış.
Kadınlar Günü için değil, trafikte oldukları her gün için.
Ev kararmış neredeyse. Şimdi pilavın altını kapattım. Hemen buranın halısını kaldırdım. Tabii ki burada şimdi yemek pişti ya arkadaşlar. İster istemez döküldü. Bugün de almadığım için pilavımız hazır. Gördüğünüz gibi bana göre bile fazla da yarın da yenir. Demin bunu göstermiştim zaten. Yemek de hazır. Afiyetle yeriz inşallah. En son ocağı sileceğim. Şimdi ocağı hiç ellemeyeceğim. Şunu da cifleyelim. Bu çaydanlığa ya tekrar kalay yaptırmam lazım benim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulpları sıcak ya. Neyse bu daha çok sıcak. Öyle bakalım. Allah herkese çok versin. Şimdi dediğim gibi buraları süpüreyim. Birazdan Yarencim de gelir. Yemeğimizi yeriz. Şimdi size bir şey göstereceğim. Kapı çaldı. Yaren geldi ve bana güzel bir sürpriz yaptı. Aşağıya görmeyin. Pijamam var. Bakın arkadaşlar başka butikten böyle çok güzel bir mont almış. Babasıyla karar vermişler. Bugün Dünya Kadınlar Günü ya. Eşim çiçek almaktansa annene hediye alalım demiş Yaren'e. Yaren de bunu beğenmiş ve ben çok beğendim. Böyle şuraları şey gibi. Yaren şile bezi gibi. M beden. Böyle tüm giydiğim zaman da gösteririm çünkü şu an <laughs> altta pijama olduğu için. Ama çok çok beğendim. Yakası isterseniz böyle haki yaka deniyor galiba. Ya da şu şekilde. Vallahi düşünmeniz yeter. Yaren sadece şurada cebi yok.
Olsun.
Ama çok güzel vallahi. Babanın kesesine bereket. Sana da hediye alanlar çok az.
Anneler Günü.
Aman ben niye bugün Anneler Günü taktım ya?
Söyle bir daha.
Tüm kadınların da Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Aynen. Herkesin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Teşekkür ederim yavrucuğum. Sana da hediye alanlar çok olsun. Şimdi bunu şeyde de göstereceğim size. Koltukta. Şöyle göstereyim çünkü üzerim müsait olmadığı için boydan gösteremedim. Bu sanırım oraya yeni gelmiş. Ben hiç görmedim.
Evet ama iki tane kalmıştı. Ben aldım, bir tane kaldı.
Gerçekten.
Onun da biraz saçakları vardı.
Nerede?
Şöyle ip vardı yani.
He, anladım.
İp falan vardı, bunu aldım ben de.
Şimdi bugün giydiğim montu soranlar olmuştu, söylemiştim ya. Yaren geçen sene onu da başka butikten almıştı.
Evet ama markası Kuzu Q ile yazılıyor.
Q ile yazılıyor.
Q Uzu diye. Ben Trendyol'dan baktım sana soranlar için.
Hı hı.
Ama farklı desenleri vardı. O yoktu. 2000 liraydı onların fiyatı. Ben geçen sene 1000 liraya almıştım.
Aynen 1000 liraya almıştık.
Annem ilk başta çok beğenmemişti.
<laughs>
Ama ben her giydiğimde soruyorlar nereden aldın diye.
Ya ben şöyle benim yaşıma uymaz gibi düşünmüştüm ama sonra dedim ki yani 60 yaşında ablalarımız bile renkli renkli giyiniyorlar.
Yo. Ben giyiyorum ya farklı farklı ceket.
Aynen.
Arkadaşım diyor ki senin de ne farklı ceket, ne güzel ceketlerin var diyor.
Bugün de şeyi giydi, mavi cinsi giydi. Onu da çok beğenmişler yeni aldığımızı. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Şuraları çok farklı. Sadece burada da cep olsaydı hani elini cebine sokmak istiyorsun.
Evet.
Yakıştı değil mi?
İşte baharlık yok yok, bence çok güzel.
Değiştirmeyeyim. Sana da oldu.
Bana da oldu. Ben zaten bana olan sana da olur dedim.
Ana kız giyeriz. Aynen. Çok sağ ol. Babanın kesesine bereket. Senin de düşünmen yeter. Allah razı olsun.
Bir de bugün şeydi.
Ne?
Kadınlar Günü diye otobüsleri kadınlara özel bedava yapmışlar.
He. Çiçek de dağıtılıyordu da ben görmedim.
Çarşıda dağıtıyordu.
Karanfil dağıtıyorlardı evet. Öyle işte arkadaşlar 38 beden. Ben zayıfladım mı bunların kalıpları mı küçük?
Nasıl yani?
Ne bileyim M beden. Ben large giyiyorum.
Kalıbı küçük olsa büyük beden almak zorunda Kalıbı büyük diyeceksin galiba, biraz oversize.
Ha pardon pardon. Ha kalıbı büyük.
Birazcık.
Anladım. Sağ ol kızım.
Güle güle.
Sırada çay keyfi. Yaren istemedi. Şöyle büyük fincanla içeceğim. Evet. Şimdi ablama soruyordum yarınki iğneyi ne yapsam diye. Onun da hemşire komşusu var. Yarın bana gelirsin yaptırırız dedi. Dedim yok. <laughs> Sağlık ocağında tanıyorum o hemşire bayanı. Yapmıştı bana da. Dedim yarın inerken devlet hastanesine sorarız. Reçete istiyorlarmış. Benim de elimde reçete yok. Ama e-nabızdan ilacın yazıldığını gösteririm sonuçta. Neyse bakalım arkadaşlarım. Şimdi Yeşo'ya afiyet olsun. Eğer şu an çay içiyorsanız, kahve içiyorsanız, çay ve kahve içerken beni izliyorsanız afiyet şifa olsun sizlere de.
Şöyle gözlük takınca kendini bir tek öğretmen edasına sokan ben miyim ya? Öğretmenlerimize selamlar, sevgiler olsun. Tabii ki de bütün öğretmenlerimiz gözlükte değil ama şimdi saçım başım böyle düzgün olunca kendimi öğretmen veya da böyle masa başında bir memur gibi <laughs> hissediyorum. Buradan selam olsun bu mesleği yapan arkadaşlarımıza. Şimdi oturdum Survivor'a bakıyorum. Şöyle şömineyi de açtım. Görmüş olduğunuz gibi ikinci çayımı aldım. Bu arada saatlerimiz 10 oldu. Bu ikinci çay artık daha içmem. Çünkü bu sefer gece hortlayacağım biliyorum. Evet, nasıl buldunuz beni arkadaşlarım? Instagram'da çok güzel yorumlar aldım. Vallahi çok güzel karar. İyi ki kestirdin diyenler. Sana zaten bu saç modeli çok yakışıyor diyenler. Başta Esen ablam, buradan öpüyorum. Tekirdağ selamlar, sevgiler yolluyorum ki bir sürü arkadaşım resmime böyle bir sürü arkadaşım muhteşem yapmış. Hala beni Instagram'dan da takip etmiyorsanız Yeşimli Günler, oraya da beklerim her birinizi. Instagram kullanan arkadaşlarım varsa aranızda, çoğusu kullanmıyor biliyorum. YouTube'u kullanan Instagram'ı kullanmıyor. Bazen de Instagram'da olanlar YouTube'u çok bakmıyorlar. İkisini kullanan arkadaşlarım da var tabii ki bizim gibi. Neyse bakalım. Öyle yani, orada beğenenler çok oldu. Benim de içime sindi. Sadece hani nasıl diyeyim, kırıklar gitsin diye bir tık böyle kısa oldu ama ben daha önce kullandım zaten. Allah sağlık versin. Saç da uzar, her şey olur. Sadece yazın burada şey sıkıntı. Zonguldak çok nem olduğu için hani böyle saçla duramıyorsunuz. Yani saç şu an kısa ama yine de şöyle bir tokalamak gerekiyor falan. Bugün bu arada Şafak abi de Taner de rengin iyi olmuş dediler. Hani hemen boyama, biraz bekle dediler. Bugün yorumlarda bir arkadaş demiş uçlarına, pardon diplerine sür, 10 dakika beklet, ondan sonra uçlarına sür diye. Şimdi zaten bunu boyaması daha rahat ve daha pratik olacak. Saç bayağı bir gitti çünkü. Öyle arkadaşlar, güzel dilekleriniz için herkese teşekkür ediyorum. Kendimi daha iyi hissediyorum. Hele düne göre çok çok iyiyim maşallah, subhanallah. Yaren'le eşimin de bana güzel bir jesti oldu. Aslında eşim normalde Kadınlar Günü'nde çiçek yollar. Bu sefer Yaren'e demiş ki çiçek yollamayayım, annene böyle güzel kalıcı bir hediye al demiş. Yaren de tabii ne alır? Kıyafet almış ama mutlu oldum. Güzel de mont. Ablama attım demin. O da çok beğendi. Güzel günlerde kullan dedi. Ablam da geçen hafta mıydı? Aynen böyle krem rengi gömlek tarzında, kalın gömlek tarzında bir mont gibi almıştı. Mont değil de işte anlayın siz beni.
Şöyle bir yudum çayımdan aldım. Şimdi çamaşır makinesi çalışıyor. O giydiğim montu attım. Pembeli mont biraz böyle kirlenmiş gibiydi. Bu akşam aslında Sedacığımla çay içmeye gidecektik ama gidemedik. İnşallah yarın veya bakalım öbür gün mü olur, Ramazan gelmeden bir çıkmak istiyoruz nasipse. Bana da iyi gelecek, ona da iyi gelecek. O da çok bunaldı, ben de çok bunaldım. Yarın da hafta sonu size söylediğim gibi ablamın kaş işi var. İnşallah onu halledeceğiz. Ablamı çok özlemişsiniz. Annemi özleyenler de var. Bu hafta gidemedim anneme maalesef ki. O da grip olmuş. Yarın ablam inşallah sizlerle olacak. Böyle iki kardeş dolu dolu bir video çekeriz diye ümit ediyorum. Tabii ne diyoruz? Rabbim nasip ederse. Bu arada kapanışı yapmadan şunu da söyleyeyim. Pazartesi günü videom gelecek biliyorsunuz. Yeni videom ve biz o arada pazar akşamı oruca niyetleneceğiz. Çok şükür kavuşturan Rabbime bu senede Ramazan'a kavuşmak nasip oldu. İnşallah ağız tadıyla bol ibadetli bir Ramazan geçirmek nasip olsun cümlemize. Tutacağımız oruçları, yapacağımız ibadetleri kurban olduğum Allah kabul eylesin. Çok güzel bir Ramazan, sağlıklı bir şekilde Ramazan geçirmek nasip olsun inşallah. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. 3 senedir yapmış olduğumuz gibi ne yapacağız arkadaşlar? Pazar gecesi sahurda bilmiyorum buluşur muyuz ama buluşuruz büyük bir olasılıkla. Aynen, biz pazar gecesi buluşabiliriz. Ya da pazartesi mi? Neyse bakacağız. Bundan sonra Yeşimli Günler ve Yeşimli Günler sevenleri, takipçileriyle sahur akşamları beraberiz. 3 senedir olduğu gibi sizler beni yalnız bırakmıyorsunuz sahurda da, Allah razı olsun. Ben de birçoğunuza yoldaş oluyorum. Biliyorsunuz ben de yalnızım kızımla beraber. Sizler de bana yoldaş oluyorsunuz. İyi ki varsınız. Şükür kavuşturana. O zaman sahurda ne yapılır? Yeşimli Günler izlenir. Sahurda buluşmak dileğiyle herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.